Ekranlar hayatını mahvediyor. Bu videoda ekranları neden ve nasıl bırakman gerektiğini anlatacağım. Neden sana güveneyim diyorsan sosyal medya kullanmıyorum, oyun oynamıyorum, dizi izlemiyorum. Neredeyse hiçbir dopamin aktivitesi yapmıyorum. Ve tabii ki de çocukluğumda böyle değildim. Yani çocukluğumda ben de deli gibi telefona bağımlıydım. Geçmiş bir oyuncudan dinleyeceksin yani şu an bu videoyu. Şimdi öncelikle ekranlar neden uzun vadede mutsuz ediyor? Çünkü sana hak etmediğin bir dopamin veriyorlar. Yani beynimiz hak ettiğimiz dopaminleri almak üzerine programlanmış. Ki bunlar da faydalı dopamin aktiviteleri işte. İşin üzerine çalışmak veya ders çalışmak, spor yapmak, kitap okumak, faydalı bir şeyler yapmak kısacası. Hayatını iyileştirecek, geleceğini iyileştirecek şeyler yapmak. Beynimiz normalde bu şeyler üzerinden dopamin almaya programlanmış. Ama yani sen gidip ekranlardan aynı dopamin alabiliyorsun yani günümüzde ama işte bu dopamin zararlı bir dopamin oluyor. Fazla bir dopamin oluyor ve zararlı bir dopamin oluyor. Ve aynı zamanda beynin, bilinçaltın diyor ki sen bu dopamini hak etmedin, ben bu dopamini geri azaltıyorum. Yani sadece zamanla harcadın diyor kısacası sana. Ve hatta o yüzden 2 saatlik, 3 saatlik bir sosyal medya veya oyun veya dizi sürecinin sonunda kendini bayağı pişman hissediyorsun. Çünkü zararlı dopamin alıyorsun ama o aktiviteyi yapmayı bıraktığın an veya hatta o aktiviteyi yaparken bile o dopamin bonusu gidiyor. Artık hani dopaminin düşmeye başlıyor. Vücudun her zaman denge ister. O yüzden sen fazla dopamin alınca vücudun bu sefer dopamin salgısını azaltıyor. Ve dopaminin azalıyor ve daha uzun süreliğine azalıyor normalde olacağından. O yüzden işte fazla ekran kullanımı seni mutsuz ediyor. Mutsuz ve boş bir hayat yaşamana sebep oluyor fazla ekran kullanımı. Şimdi peki ne yapacağız? Ekranlardan tamamen uzaklaşma stratejisi yanlış. Yapman gereken şey zararlı ekran kullanımını faydalı ekran kullanımıyla değiştirmek. Oyunları, dizileri, sosyal medyayı faydalı YouTube videolarıyla ve e-kitaplar okuyarak, yani internet üzerinden PDF olarak indirdiğin kitapları okuyarak onlarla değiştirmek kısacası. Yani sonuçta teknolojiyi faydana da kullanabilirsin, zararına da kullanabilirsin. Yani pek çok insan zaten zararına kullanıyor ama ben birkaç yıldır faydasına kullanıyorum ve gerçekten bana inanılmaz şeyler kattı yani teknoloji. Özellikle YouTube, yani YouTube'da çok fazla faydalı video var. Yani kitaplardan bile daha çok YouTube'dan ben bilgi birikimimi aldım. Çünkü kitapları sonuçta okuyorsun ama sonra böyle unutuyorsun falan. Notları sürekli bakman gerekiyor ve uzun sürüyor. YouTube'da ama hem izlediğini daha zor unutuyorsun hem de daha hızlı ve pratik tavsiyeler alıyorsun yani. O yüzden <laughs> YouTube bence günümüzde kitaplardan bile daha faydalı. Neyse. Kısacası zararlı ekran kullanımını faydalı ekran kullanımıyla değiştiriyorsun. Atıyorum YouTube'da boş boş eğlence videoları izlemek yerine ne bileyim kişisel gelişim videoları izleyebilirsin. Ya da bir ilgi alanın neyse veya sana faydası olacak hangi konu varsa, atıyorum üniversite sınavına hazırlanıyorsan YKS videoları olabilir bunlar. Bir ilgin varsa bir şeye onun videoları olabilir. Bu tarz böyle daha yararlı içeriklerle değiştiriyorsun. Sonrasında onları da azaltırsın zaten. Ben mesela şu an onları da azalttım. Ama işte arada o süreçten geçmem gerekti. Hani böyle oyuncu olmaktan bir anda interneti bırakmaya geçemedim tabii ki de. Arada hani o full internet kullandığım, ekran kullandığım ama işte oyun videoları izlemek yerine ve oyun oynamak yerine kişisel gelişim videoları izlediğim dönemden geçtim. Ve o dönem sayesinde yani şu an teknolojiyi bayağı az kullanıyorum.
Yani o dönem olmasaydı, ya o full kişisel gelişim videoyu izlediğim dönem olmasaydı, ya senin için başka bir şey de olabilir. Yani o full faydalı ekran içeriği tükettiğim günler olmasaydı bir anda ya oyuncu olmaktan, böyle günde 6 saat 7 saat oyun oynamaktan pat diye interneti bırakmaya geçemezsin. Yani bir kademeli bir geçiş lazım bence. Peki diyeceksin ki yani bu ekran kullanımları zaten bilinçsiz bir şekilde yapılıyor. Atıyorum yani telefonu alıyorsun, pat diye kaydırmaya başlıyorsun. Ona da yardım edecek bir yetenek var. Geliştirebileceğim bir yetenek. O da zihindelik. Zihindelik kısacası aksiyonlarının ve düşüncelerinin farkında olmak. Anda yaşamak ve düşüncelerine odaklı olmak. Ya ana odaklı olmak ya da düşüncelerine. İkisi de aslında tek olarak ana odaklanmış olmak oluyor. Çünkü şu an ya düşüncelerin geçiyor vesaire ve ne zaman bir ekran kullanasın geldiğinde o zaman artık refleks olarak almayı yavaş yavaş bırakmaya başlayacaksın. Özellikle bu zihindelik yeteneğini geliştirdiğin sürece. Zihindelik yeteneği de nasıl gelişiyor? Bir pratikle, bol bol ana odaklanmaya çalışıyorsun. Yemeğini yerken, herhangi bir işini yaparken ana odaklanmaya çalışıyorsun ve düşüncelerine odaklanmaya çalışıyorsun. Ve bir de meditasyon diyorlar ya tabii ki de. Yani kısacası oturuyorsun, gözünü kapıyorsun, yani nefesine odaklanıyorsun. O da bir nevi zaten ana odaklanma pratiği gibi bir şey olmuş oluyor. Ve böylece düşüncelerinin artık farkında olmaya başlıyorsun. Atıyorum yani direkt refleks olarak ekran kullanmak yerine bir sorguluyorsun. Diyorsun ki ya şu an ekran kullanasım var. Atıyorum oyun oynayasım var, dizi izleyesim var, sosyal medya kullanasım var. Ama bu beni uzun vadede mutlu etmiyor ve dopamin detoksundayım, kalıcı bir dopamin detoksundayım. O yüzden bunu yapmayacağım diyorsun. Dopamin detoksumu bozmayacağım ve gelecekteki kendimin mutluluğunu şu anki anlık mutluluğuma önceleyeceğim diyorsun. Ve o gün içerisinde de zaten daha mutlu oluyorsun. Yani ekran kullanımı seni gün içerisinde de mutsuz ediyor. Çünkü dopamin sistemini bayağı bozuyor. Kısacası zihindelik yeteneğini geliştirmen gerekiyor. Bu yeteneğini geliştirdiğinde, yani sürekli ana odaklandığında, sürekli düşüncelerini sorguladığında vesaire artık atıyorum kaydırmaya başladığında direkt böyle fark edeceksin. Aa işte ben şu an yanlış bir şey yapıyorum diye. Bundan bir öncesinde zihindelik yeteneğin düşükken, ki şu an büyük ihtimalle düşük, yani hepimizin düşük başlıyor. Direkt yani refleks olarak yapıyorsun kısacası. Refleks olarak oyunu açıyorsun, diziyi açıyorsun, sosyal medyaya kaydırmaya başlıyorsun. Zihindelik yeteneğini artırdığında artık beynin direkt yani o aktiviteyi yaparken ilk dakikalarda bunun yanlış bir şey olduğunu fark ediyor ve sana bildiriyor ve sen de bırakıyorsun. Yani bu gerçekten mükemmel bir şey. Tabii ki de bir anda olmayacak ama zamanla olacak bir şey. Zamanla dopamin sistemini tedavi edeceksin, anlık haz aktivitelerini bırakacaksın ve yerine faydalı aktiviteleri, ertelenmiş haz aktivitelerini almaya başlayacaksın ve böylece dopamin sistemin düzelecek ve dopamin sistemin düzeldikçe ekranları bırakman çok daha kolay olacak. Yani benim için mesela şu an ekran kullanmamak çok kolay bir şey. Yani benim ekranı tek kullandığım yer işimle uğraşırken işte ya da e-kitap okurken ya da işte faydalı bir video dinlerken. Kısacası çok fazla faydasız şey yapmıyorum yani ekranlarda. Yani bunun sebebi yani yıllardır yani dopamin detoksuyla uğraşmam ve dopamin sistemini tedavi etmiş olmam yani gerçekten. Yani böylece artık hani mutlu olmak için ekranlara ihtiyacım yok. Sen de kalıcı dopamin detoksuyla hayatını değiştirmek istiyorsan açıklamadaki linke tıkla. Dopamin detoksuyla alakalı sorularını yoruma yazmayı unutma. Kendine iyi bak. Hayatını değiştirmeye bir dopamin detoksu kadar uzaktasın.